Muhammed Doruk, sürpriz ister misin? Al bakalım. Acaba bunun içinde ne var? Aç Muhammed Doruk, boşalt. Aa, yapbozlar var içinde. Yapboz yapalım mı birlikte? Boşalt hepsini. Aa, içerisinden yapbozlar çıktı. Şimdi seninle yapboz yapacağız. Bakalım, bakalım, bakalım. Yardım et bana yapboz yapmamıza. Bak burada bir köpek var. Bunların parçalarını bulmalıyız. Evet, yapboz yapacağız şimdi. Bakalım bakalım. Aa, balık. Bunların parçalarını bana bulabilir misin? Evet, bunların parçalarını bana bulabilir misin? Tamam, yardımcı ol bana. Bak şurada da bir kuzu var. Aa, balığın parçası ama o aynı parçayı almışsın. Bak burada zürafalar var. Hadi bunların parçalarını bula- bulalım, birleştirelim. Yapboz yapıyoruz seninle. Bakalım. Karıştıralım. Sen de yapboz yap. Yanlış birleştirdin anneciğim. Balıkla kediyi, yok ayı o. Ayıyı birleştirdin. Balığın parçasını bul. Balıkla balığı birleştireceğiz. Bekle, ben de sana yardım edeceğim şimdi. Balığın parçasını kaybettik Doruk. Gel bakalım. Bakalım. Balığın parçası nerede acaba? Aa, bulamadık. Aa, balığın parçasını buldum. Birleştir onu bakalım. Balıkla balığı birleştir. Evet, birleştir, koy oraya. Muhammed Doruk balık yapıyor. Hayır, o ayı. Ayıyı ver bana. Evet, balıkla balığı birleştir. Birleştir bal. Evet, çok güzel oldu. Bakalım. Evet, Muhammed Doruk balık yaptı. Tamam. Şimdi başka bir şey yapalım. Bak kuzu var burada. Kuzuları birleştirelim. Al bakalım. Ku- Kuzuyu da birleştir. O ayı, ayıyı mı birleştirmek istiyorsun? Tamam. Ayının diğer eşini bulalım şimdi. Ama yere otursana Muhammed Doruk. Bak zürafalar da var burada. Bunlar da bunun parçaları. Aa, anne zürafa yaptı bak. Bunu da kenara çekelim. Bu da bitti. Tamam. Hayır, o kuzu. Kuzuyu birleştir kuzuyla. Yanlış birleştirdin. Yanlış birleştirdin. Yere otur, düzgün otur. Yanlış birleştirdin. Bak hayır. Bak bunun parçası bu. Aa, üç tane kuzu var bu resimde. Bakın. Evet, say bakalım. Bir, iki, üç. Tamam, kuzularımız da bitti. Arkandan bana balığı da ver. Onları düzgünce buraya koyalım. Bak yapbozlarımızı yapıyoruz. Balığı da buraya koyalım aşkım. Tamam Muhammed Doruk. Aferin Muhammed Doruk balık yapıyor. Buraya yap balığı. Buraya yap. Evet, oraya balığı yap.
Tamam yaptım, bırak. Muhammed Doruk balık yaptı. Tamam şimdi gel başka bir şeyler yapacağız. Evet. Muhammed Doruk acaba ne yapalım anneciğim? Aa şurada bir tane fil var. Gel fil yapalım. Bak ha, fil. Burada fil var. Fil yaptık şimdi de. <clears throat>
Üç. Hı?